Bugün T E T rotamızın ikinci günüydü. Sabah erkenden uyandık. Horma Kanyonu'nda yaklaşık bir saat yürüyüş yaptık. Sonra kahvaltımızı yapıp çadırımızı topladık ve motorlara atlayıp yola çıktık. Pınarbaşı'na varıp yakıtımızı fulledikten sonra Suğla Yaylası istikametine sürdük. Yol bizi Azdavay üzerinden Ballıdağ Yaylası'na götürdü. Dağ manzaraları gerçekten muhteşemdi. Daday ilçesine vardık ve rota üzerindeki UNESCO Dünya Mirası Mahmut Bey Camii'ni ziyaret ettik. Çivi kullanılmadan yapılmış bu tarihi cami hala ilk günkü ihtişamını koruyor. Sonrasında Kastamonu şehir merkezinden geçip T E T rotasının dördüncü sektörünü tamamladık ve beşinci sektöre giriş yaptık. Günün sonunda Çorum Kargı'ya ulaştık ve rotayı tamamladık. Bugünkü maceramız böyleydi. Devamı için takipte kalın.
Evet, Horma Kanyonu'na geldik. Şöyle şurada giriş var. Tam altmış öğrenci otuz lira. Buradan böyle geliyoruz. Buradan da bu şekilde. Bu saatte kapalı ama biz geçiyoruz. Buradan böyle <clears throat> Ilıca Şelalesi'ne yürüyüş yolu var. Şöyle. Şöyle geliyoruz. Sabah daha yedi. Şu an kimsecikler yok. Şöyle yürüyüş yolu var. Kanyonun aşağısı şöyle. Şöyle güzel bir şelale görüntüsü. Kanyon böyle gidiyor. Sanırım şu dağın arasından arkaya Ilıca Şelalesi'nin oraya akıyor. Evet şöyle. Bir dakika. Böyle yol gidiyor. Evet. Bak, sigara içmek yasakmış. Sigara içmeden gelin bana. Su çok yüksek değil ama iyi yine de, fena değil. Güzel kuş sesleri eşliğinde gidiyoruz. Şu iki dağın arasından ileride şelale orada diye tahmin ediyoruz. Çünkü dün şelalenin oradaydık. Öyle bir yerden akıyordu. Burada böyle Horma Kanyonu yürüyüş yolu. Kaygan zemin. Böyle Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden geçiyoruz. Böyle bak buradaki dere kurumuş mesela. Dere falan yok. Buraya böyle şöyle bir seyir terası var. Birazdan orada çıkacağız. Böyle. Böyle gidiyoruz bakalım. Evet. Horma Kanyonu'nu yürümeye devam. Şöyle Sürekli böyle köprüler falan geliyor. Böyle yol sürekli bir sağa bir sola geçiyor. Güzel bir yer. Bak. Burada en çok fotoğraf burada paylaşılmış. Burada da şu şeye bakar mısın ya? Şu güzelliğe bakar mısın? İki tane tam böyle şey gibi. Ne kadar güzel olmuş değil mi? Böyle. Güzel. Burada ne var? Farklı kanka ben mağara mı var burada? Ne var? Yok, dinlenme yeri mi? Ha, dinlenme yeriymiş. Böyle dinlenme yeri yapmışlar. Evet, yol gidiyor hala. Şu an üç kilometrenin daha beş yüz metresine geldik hala. Bayağı bir yol var galiba. Böyle yukarıdan kısa gibi gözüküyor ama. Şelaleye devam. Yine böyle güzel yollar. Güzel manzaralar eşliğinde devam. Böyle güzel bir şelale var. Mini şelale. Ha, buraları böyle yapanlardan edenlerden Allah razı olsun. Çok güzel manzara gerçekten. Şöyle. Şuradan böyle yine bir köprüden daha geçiyoruz. Şurada bir mağara var. Şöyle vadinin güzelliğine bak ya. Allah'ım çok güzel yaratmış. Bir tane mağara var ama küçük mağara. Gerçi çöp mağarası olmuş ama insanlar elindeki şişeleri yani oraya kadar atmışlar yani. Böyle de bir güzel bir millet. Şu güzel manzaraya bakar mısın ya? Şuralara bak. Daracık bir yerden geçeceğiz şimdi. Mükemmel bir alan. Şu an herhalde bayağı bir kanyonun en daraldığı, şu ana kadar gördüğüm en dar alanına doğru gidiyorum. Büyük bir şelale sesi geliyor. Bu aradaki şey şöyle bayağı bir daralıyor burası.
Evet, şöyle arkaya gitti. Böyle. Evet, şurada. Şöyle geldik. Şöyle. Evet, bayağı bir dar. Neredeyse şöyle iki kolumu atsam değecek yani iki tarafa da. Şu an tam vadinin içinden gidiyoruz böyle. Evet. Şöyle. Daha iki kilometre kaldı. Hala. Evet, aşağısı da bu şekilde böyle. Şöyle. Şurası yine daralıyor bayağı.
Ortam meydan.
Yine güzel bir noktadayız böyle. Yani hepsini yürüyemeyeceğiz şelalenin, şelaleye kadar. Çünkü şelaleye gittik. Ama böyle insanın yürüdükçe yürüyesi geliyor. Ama vaktimiz de yok o kadar. Şimdi böyle yani bir yere kadar gitmeye çalışıyoruz. Çok vaktimiz yok dediğim gibi ama yine de şuradan dönüyoruz, buradan dönüyoruz derken neredeyse bir kilometreden fazladır yürüyoruz yani. Sanki şurada bitiyormuş gibi görünüyor ama tabii ki bitmiyor. Böyle keskin bir dönüşe gelip güzel bir virajı döndükten sonra böyle devam ediyoruz. Evet. Güzel düşünülmüş bir çalışma. Evet. Dikkat kaygan zemin. Böyle buralar biraz ürkütücü mürkütücü ama yine de güzel yani. Şöyle taş düşmesin diye de böyle şey yapmışlar. Düşerse diye daha doğrusu. Evet böyle. Evet yine Küre Milli Parklara ait. Dönelim mi? Biraz daha yürüyelim bakalım ya. Sarkıtlar gelmiş. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Ama işte insanımızın pisliği işte böyle. Evet. Şimdi kulenin buraya geldik. Kuleye çıkış yapıyoruz. Şuradan. Şöyle.
Evet, birinci kata çıktık. Ve çıkıyoruz yavaş yavaş. Hadi bakalım. Evet. Daha birkaç kat daha var. Hadi bakalım. Kuleye çıkış. Uh. Evet, son kat. Son kata geldik. Evet. Şurası kanyonun girişi. Otopark. Çadırların olduğu yer şurada. Oradan böyle yürüdük. Aşağıdan şöyle kanyonun böyle kanyonun yürüyüşü şuradan şöyle o araya doğru gidiyor. Evet. Ortam böyle. Güneş doğdu. Şöyle güzel bir manzara var.
Evet, Daday Kastamonu arasındaki Mahmut Paşa Camisi'ne geldik. Cami böyle güzel bir ikonik bir cami.
Tehlikeli. Bak.
Fatih. Ne yapıyorsun oğlum? Haydi bismillah. Evet, cami böyle. Bu camide şöyle resim okuyoruz. Kasaba Köyü Mahmut Bey Camii bin üç yüz altmış altı yılında Candaroğlu Beylerinden Adil Bey'in oğlu Emir Mahmut Bey tarafından yaptırılmıştır.